Herkese merhaba. Bugünkü dersimizde herhangi bir resim üzerinden üç boyutlu model oluşturmayı öğreneceğiz. Aslında kaba tabiriyle kopya çekeceğiz. Ee, eskiden yapardık biliyorsunuz, defterlerimizin üstüne bir şey çizeceğimiz zaman altına çizeceğimiz resmi koyup üstünden kalemle geçme işlemini yapardık. Şimdi buna benzeyen bir işlem yapacağız aslında. Bunu yapabilmemiz için öncelikli olarak elimizde bir resim olması gerekiyor. Bizim tabii ki var ve bunu da çalışma ekranımıza adapte edeceğiz. Yani yükleyeceğiz. Peki nasıl yapıyoruz bunu? Şu şekilde yukarıdaki menümüzde Insert diye bir komutumuz var. Bir seçeneğimiz var. Bu Insert'e tıkladığınızda karşınıza bir menü açılıyor. Bu menü üzerinden bilgisayarımdan yükle seçeneğini kullanarak istediğiniz herhangi bir resmi, fotoğrafı, bir logo olabilir, bir doğa fotoğrafı olabilir. Artık o sizin kendi paşa gönlünüz bilir. Biz bugün e, bizim Mucit Akademisi'nin logosunu üç boyutlu hale getireceğiz resim üzerinden. Şuradan Insert from my Computer'a tıkladığınızda e, bilgisayarın penceresi açılacak, dosya yöneticisi. Oradan e, bizim logomuz masa üstümüzde. E, seçeceğiz ve seçtiğimiz resim sonrasında çalışma ekranımıza gelecek. Onun sonrasında da çalışmaya başlayacağız. Evet, bilgisayarın penceresi açıldı. Buradan masaüstümüze gelelim. Şuradan hemen seçelim masaüstümüzü. Evet, şöyle. Masaüstümüzü seçtikten sonra şurada bakın logomuz çıktı piyasaya. Bunu buraya aç dediğimizde öncelikli olarak Fusion bana e, logoyu hangi e, düzleme yerleştireceğimi soracak. E, bu düzlem seçimini işlemini yaptıktan sonra e, otomatik olarak e, yükleyeceğimiz resim çalışma ekranında belirecek. Şimdi geliyor ekranım. Evet, şu anda düzlem seçimi başladı. Bir hatırlıyorsunuz, biz genellikle X Z düzlemini, yani şu tepeden bakılan düzlemi seçerek işlem yapıyorduk. Burayı seçmemizin sebebi genellikle yukarıdan bakılarak yapıldığı için çizimler daha çok bu düzlemi seçiyorsunuz. Ama tabii siz Fusion'da daha önce anlattığımız gibi farklı, mesela X Z düzleminden baş, çizime başladıktan sonra farklı düzlemleri de kullanarak Yine aynı şekilde çizimlerinizi yapabilirsiniz. Evet. E, logomuz geldi. Şimdi bunu biraz yakınlaştıralım şöyle mouse'umuz scroll tuşuyla. Evet, şu anda görüyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok. O yüzden şu açılan Canvas menüsünden herhangi bir değişiklik yapmayacağız. Buraya bir OK diyelim. Çizimi hazır hale getirmiş olalım. OK dedikten sonra biz buraya iki boyutlu çizimler yapacağımız için bizim işimiz yine Create Sketch komutuyla olacak. Create Sketch komutuna geçtikten sonra burada bazı farklı e, çizimler e, söz konusu bu logoda. Mesela işte atıyorum kepin üst kısmı bildiğiniz normal line'la veya bu tabi dörtgenle çizilmez. Line'la çizilebilecek bir e, alan. E, burası da aynı şekilde. Hemen kepin alt kısmı ama bakın şurada bir yay çizmemiz söz konusu. Ampulün olduğu yerde bir daire var. İçeride de yine bir dairemiz var. Bakın şurası. Bir de dişli kısmımız var. Bu dişli kısmını e, ister spline, spline daha yumuşak olacaktır. Line'la çizebiliriz. Yine buralarda bakın yarım daireler, e, arklar yani yaylar çizilmesi söz konusu. Bakın şu M'nin üst kısmı yine hafif bir ark yani yay çizimi söz konusu. Şimdi bunu, bunu bir çizelim. Öncelikli olarak Create Sketch diyelim. Create Sketch dedikten sonra yine solid'imiz yüzey soruyor bize. Şu X Z düzleminde yine çizim yapmaya devam edeceğiz. Çünkü resmimizi biliyorsunuz X Z düzlemine yerleştirdik. Bunu seçtikten sonra üstteki menümüz, şu an işlem yapıyor bilgisayarımız. Üstteki menümüz yine değişecek. İki boyutlu çizim menüsü gelecek. Bakın şurada belirdi zaten. Bu sketch paleti saklayalım öncelikle. Çünkü şu an işimize yaramayacak yine. E, logomuz yan duruyor. Bunu bir düzeltelim. Üç boyutlu küpümüz yardımıyla. Evet, şu şekilde getirelim. Bakın şu an logomuz çizilmeye hazır bir halde karşımızda belirdi. İlk olarak line komutunu kullanacağım. Line komutuyla şu e, kepimin üst kısmını, yani güneşlik denir herhalde buna, üst kısmını tamamlamak istiyorum. Line'ı tıkladım. Line'ın biliyorsunuz üç farklı seçilme yöntemi var. Bir tanesi yukarıdaki menüden, bir tanesi şu e, açılır menüden seçebiliyorsunuz. Bir de e, kısa yol tuşu L'yi tıklayarak e, kullanabiliyorsunuz line komutunu. Şu an çizmeye başlayalım. Line'a tıklayalım tekrar. Evet. Şuradan biraz daha yakınlaştırıp tam köşeyi seçebiliriz. Evet. Başladık şu anda. Scroll tuşumla uzaklaştırıp yakınlaştırarak e, Line'ımı çizme işlemini kolaylaştırabilirim kendime. Bakın şu kısmını çizdim, oluşturdum şu anda ilk bölümünü. Şimdi devam ediyorum çizmeye. Şimdi buradan başlayıp şuradaki köşe noktasına geleceğim. Burada köşe noktalarında bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. İşte tam denk getirememe gibi. O çok önemli değil veya hafif milimetrik sapmalar olabilir çizim yaptığınız esnada. Onlar çok çok önemli şeyler değil. E, o kadar fazla takılmayın. Evet, geliyorum tekrar şuradaki köşeye ve sonrasında son olarak <clears throat> üst kısmı bitireceğim. Yalnız burada önemli olan konu şu. Bitirirken başlangıç noktasına bakın bir daire var. Görüyorsunuz. Tam bunun üzerinde bitirmelisiniz ki buraya çizdiğiniz e, o, e, şu kepin üst kısmı kapalı bir çizgi haline gelsin. Eğer farklı bir noktada birleştirirseniz ya da birleştirmezseniz bu iki noktayı, o zaman bu şekliniz açık açık şekil olacaktır ve extrude işlemine tabi tutamayacaksınız. O yüzden bunu birleştirirken lütfen buradaki daire üzerinden tamamen kapalı bir şekil olmasına dikkat edin ve daire üzerinden kapatın. Şimdi burasını bitirdik. Burası gayet basitti. Geliyoruz alt kısma. Şu kısımda bakın şu alt bölümde bir yay var. Orayı en sona bırakacağız. Şuradan başlıyorum yine line'la çizmeye. Şuraya geldim. Buralar gayet basit olduğu için hızlı hızlı çizebiliriz aslında. Şuraya geldim. Yine scroll'umla uzaklaştırıp yakınlaştırarak çizimimi kolaylaştırıyorum. Ve şuraya gelip e, line komutuyla işimi bitiriyorum. Bakın şu kısmı line'la bitirdim. Şu iki nokta arasında bir yay çizeceğim. Biliyorsunuz yay komutumuz bizim arc'tı. Şuradan seçebilirsiniz three point arc diye. Şimdi three point arc'ın esprisi şudur. Three point'in birincisi başlangıç noktasıdır yayın. İkinci nokta bitiş noktasıdır. Üçüncüsü ise yayın tepe noktasıdır. Genellikle e, karıştırılıyor. Bu başlangıç, tepe ve bitiş olarak karıştırılıyor. Değil. Şuradan başlıyorsunuz. Burada bitiriyorsunuz ve sonrasında yayın tepe noktasını belirtiyorsunuz. Şu şekilde yani. Bakın şu alt kısmı da tamamlamış olduk. Gayet basit bir şekilde. Şimdi M harfine geldik. M harfinin de tepe noktalarında iki tane yay çizmemiz söz konusu. Öncelikle istiyorsanız o yayları bir tamamlayalım. Bakın şuradan biraz daha yaklaştıralım. Daha hassas bir çizim olsun. Şöyle geldim. Başlangıç, bitiş ve yayın tepe noktası yaklaşık olarak. Sonra geliyorum bu taraftaki yayıma.
Şöyle başlangıç, şurası bitiş ve tepe noktası. Onu da belirttim. Evet, şimdi e, buradaki arc komutuyla işim tamamlandı. Line'a geçebilirim artık. Bakın line'da da yine dairenin olduğu noktadan başlayalım ki bize yine e, çizimi tamamladığımızda katı model oluşturmada biliyorsunuz kapalı şekil çok önemlidir. Kapalı şekil oluşturmada bize sorun çıkartmasın. Şimdi yaklaştırıyorum yine şu M'nin iç tepe noktası, orta tepe noktası, yine bir iç tepe noktası. Şuraları zaten line ile çizmek çok basit. Şu şekilde. Hemen bunu biraz şöyle kenara alalım ve yine şuradaki daire üzerinden tamamlıyorum. Yalnız şurası kaldı. Burayı da unutmayalım. Burası bir, şöyle biraz yakınlaştıralım hassas çizim için. Evet, şöyle. Ve yine şuradaki dairede bitirdik. Evet, şu an M harfimizi de tamamlamış olduk. Geliyoruz A harfine. A harfi hepsinden kolay sanki. Çünkü herhangi bir ark, daire, herhangi bir çizime ihtiyaç duymuyoruz A harfinde. Direkt line'la burada işimizi bitireceğiz. Hemen şöyle oluşturuyorum hızlı bir şekilde. Şunu bir çekelim kenara. Ölçüm pencerelerimiz bizi rahatsız etmesin. Şuraya gelelim. Biraz yakınlaştıralım hassasiyet için. Evet, şurası. Evet, şurası ve yine dairede başladığımız noktada bitirdik. Bir de üçgen, A'nın ortada bir üçgeni var. Onu da halledelim. Onu da çizelim. Şu bir, şu iki, üç ve başladığımız yerde yine bitirdik. Evet, şimdi kepimizi bitirdik. M harfimizi ve A harfimizi bitirdik. Şimdi sırada ampulümüz var ki bu daha belki bu logo içerisindeki en çok uğraşmamız gereken, en hassas çizim yapmamız gereken bölüm. Şimdi bu çizgi üzerinden ilk olarak şu ip kısmını halletmeye başlıyorum. Yalnız ip kısmını hallederken şurada dikkat etmeniz gereken konu, bu yayı es geçmeyelim. Yine e, şurada hemen diğer tarafa geçtim. Çizimimi yapacağım. Yalnız bu önce e, line komutumuz şu an çalışmıyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Ha, şimdi geldi. Burada yine aynı şekilde çizimimi yakınlaştıralım biraz. Hassasiyet açısından. Evet, şöyle bir çizim yaptığımızda iş bitecek. Burada OK'ye tıkladık. Şimdi arka gelelim tekrar. <clears throat> Three point arc'ımızı seçtik. Başlangıç noktamız, bitiş noktamız ve Biraz içeride oldu ama yayımızı çizdik. Hemen şuradaki yayı da halledelim. Hazır arc komutundayken başlangıcımız, bitişimiz ve yayımızın tepe noktası. Evet, burası da tamam. Sonra line'a gelip şu bölgeyi, ampulümüzün uç kısmını tamamlamış olalım. Alttaki bölmeleri dörtgenle, yani rectangular'la yapabiliriz. Hemen dörtgene geliyorum. Şuradan şöyle alıp şöyle bir çizim yapıyorum. Şuraya bir dörtgen çiziyorum. Şu şekilde. Sonra bir tane daha hemen alt kısmına şöyle bir dörtgen daha çizip şu vida kısmını da tamamladım. Şu an sadece ampulümüzün gövde kısmı, kısmı kaldı. İlk olarak şu içteki daireyi yapalım. Circle komutuna geliyorum. Circle komutuna geldikten sonra kendime şöyle bir göz kararı bir çap belirleyeyim ve merkez noktası daha doğrusu belirleyeyim. Ve şöyle bir çizim yapayım. Şimdi burada çizimimi yaptığım zaman hafif bir taşma meydana geldi. O çok büyük problem değil. Kalabilir. Sıkıntı yok. Bir de dış e, çerçeve için bir daire çizmem gerekecek. Yine bu merkez noktasını kullanarak dış kısma da bir tane daire çiziyorum şu an. Şöyle bir daire oluşturdum. Şuralardan yine bir taşmalar oldu hafif. O, onu birazdan çözeriz ya da böyle de bırakabiliriz. Çok büyük problem değil. Şimdi line'a geliyorum. Line'dan ampulümün şu kısmını halledeceğim. Biraz, biraz mesafeli oldu gibi sanki ama neyse kalsın. Çok büyük problem değil o da. Şimdi şu kısımla şu kısmı bir yay çizerek birleştirebilirim. Burası da bir nevi yay gibi düşünün burayı da. Geliyorum arc komutuma. Yine three point arc'a tıklıyorum. Başlangıç noktam burası olsun. Bitiş noktam burası olsun ve benim yayım şöyle bir şey olsun. Evet, gayet güzel oldu. Burayı da halledelim aynı şekilde. Hazır yay komutumuz çalışıyorken şöyle hemen bir yay daha çizdik. Şuraya bir tane çok bombe yapmayacak şekilde. Evet, şöyle bir tane daha yay oluşturduk. Ampulümüzün şu kısmı bitti ama şuradaki çizgi bizi biliyorsunuz bizim için gereksiz. Peki bunu nasıl yok edeceğiz? Onu da şöyle yok edebiliriz. Modify'dan trim komutumuz var. Bakın trim. Trim komutu silme, yani gereksiz çizimlerin silinmesi işlemine yarıyor. Bunun silim, bunun çalışması gayet basit. Şöyle ki faremizin sol tuşuna basarak silmek istediğimiz çizginin üstünden geçtiğimizde bu silgi otomatik olarak görünürden kayboluyor arkadaşlar. Bakın şu an boş bir noktadan çizgimin üstünden geçiyorum şu an. Bakın şöyle.
Geçtim ve bakın çizgim yok oldu. Sadece şu an benim yapmam gereken dişlinin iç kısmı kaldı. Bunu da hiç uğraşmadan line'la yapmak istiyorum ben. Geldim şu noktadan başladım. Buraya e, tabii ki özenebilirsiniz. Tabii ki hassas bir şekilde çizim yapabilirsiniz ama e, videonun uzamaması adına ben çok fazla özenmeden hızlı bir şekilde, ya tabii çok da kargacık burgacık yapmadan e, hızlı bir şekilde bitirmek istiyorum şu an. Şöyle, yani şurası iyi, evet. Sonrasında şu bölge olabilir mi? Yani evet, olabilir. Burayı da çizdik. Sonrasında buraya geldik. Buradaki çizim, yani çizeceğiniz hat, e, ayrıntıları ne kadar yakınlaştırırsanız görme mesafeniz o kadar iyi olacaktır. Ancak bu durumda da işlemcinize fazla yük binecektir. Ve bu durum sizin bilgisayarınızın kasmasına, fanınızın ötmesine, ağlamasına sebep olacaktır. Ama tabii e, daha iyi bir çizim yapmak için göze almalısınız bunu. Çünkü ayrıntılara çok yaklaştırmadığınız zaman çizimlerinizde hata ve bozulmalar olacaktır. Ben de mesela şimdi biraz yakınlaştırdığım için bilgisayarım performans olarak bayağı bir e, zorlanmaya başladı. Ama zaten pek de bir şey kalmadı. Bitirmek üzereyiz. Şimdi bu çizgileri dediğim gibi şöyle line'la çizebilirsiniz. Aynı zamanda Fusion'da e, dişli oluşturma modülleri de var. Onlar da mevcut. Onları ileriki haftalarda dişli oluşturmak için zaten kullanacağız. O yüzden şimdilik o dişli oluşturma olaylarına hiç girmiyorum. Zaten burada da o, o çalışmaz. Öyle söyleyeyim. Çünkü yapılan dişliler katı bir model halinde çıkıyor o modülü kullandığınızda. Ama istediğiniz herhangi bir özellikte, herhangi bir dişte, herhangi bir çapta, kalınlıkta, artık nasıl bir dişliye ihtiyacınız varsa istediğiniz gibi e, yapıp üç D yazıcınızdan basıp kullanabilirsiniz. Biz onu denedik. Microsumo robotlarımızda e, hareket aktarımı için oradaki e, Fusion'daki dişli modüllerini kullanarak kendimize istediğimiz ebatlarda, istediğimiz ölçülerde dişliler üretebildik. Evet, bakın dişlimizi bitirdik şu an ampulün içerisindeki. Şu an şeklimizde sanırım herhangi bir atladığımız bir nokta yok. O yüzden artık bunu extrude edip e, katı model haline dönüştürebiliriz. Çizimimiz bittiği için şuradan Finish Sketch diyoruz. Her zaman olduğu gibi. Finish Sketch dedikten sonra yine bu üstteki menümüz değişecek ve buradan Create menüsünden Extrude'u seçerek üç boyutlu model haline getirme işlemine başlayabiliriz. Biliyorsunuz e, Extrude menüsünde sizden nereleri e, katı model haline getireceğinizi soruyor Fusion. Öncelikli olarak oraları tek tek seçmeniz gerekiyor. Bakın şu kepin üst kısmını oluşturacağız. Alt kısmını, M harfini, A harfini oluşturacaktık zaten, biliyorsunuz onları. Sonra şu ip kısmını, ampulün dişlileri ve bağlantı noktasını, ampulün gövdesini ve içerideki e, alevi temsil eden ya da ışığı temsil eden noktayı seçtik. Bakın şurada on tane bölge seçildi diye zaten hemen menüde gözüktü. Bunu e, o, biliyorsunuz Extrude'da bir ok, iş, ok işaretimiz çıkıyordu bizim. Onu görebilmemiz adına, görmesek de olur ama görebilmemiz adına e, çizimimizi şöyle bir yatay hale getirelim. Bakın okumuz çıktı piyasaya. Şurada görünüyor zaten. Bu oku tutup yukarıya doğru çektiğinizde kalınlık değeri de girerek tabii istediğiniz miktarda modelleme işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda e, tamamen sizin kararınızda ve tercihinizde bir durum bu. Bu şu anda mesela yarım milimetre, bir buçuk milimetre bir e, kalınlık oldu. Extrude işlemi oldu. Bunu istediğiniz gibi biliyorsunuz. Hem şuradaki pencereyi kullanarak hem şuradaki oku kullanarak istediğiniz gibi kalınlaştırıp inceltebilirsiniz. Şimdi buraya OK'ye tıkladığınızda artık extrude işlemimiz sonlanıyor ve çizdiğimiz logo bir katı model haline geldi. Bakın şurada kalınlığı da görebiliyorsunuz. Yalnız şu ilk başta eklediğimiz resim sanki biraz bizi e, görüntümüzü biraz karıştırıyor gibi. Peki bunu nasıl yok edeceğiz? O da kolay. Şu alt kısımda timeline vardı biliyorsunuz. Resmi de şurada eklemiştik. Buradaki resmin üstüne gelip bir kere tıklayıp sağ tıkladığınız, solla bir kere tıklayıp işaretleyip sağ tıkladığınızda açılan menüde eğer delete derseniz buradaki o ilk etapta işlemin başında koymuş olduğunuz resim dosyasını rahatlıkla silip görüntüyü çok daha net bir hale getirebilirsiniz. Ben sağ tıkladım. Şu an bakın delete seçeneği çıktı menüde. Bunu delete ettiğinizde şu arka plandaki resim gitti ve şu an bizim sadece arkadaşlar oluşturduğumuz model kaldı. Peki bu modeli nasıl renklendirebiliriz? E, renklendirme işlemi de Modify menüsünün altında Appearance komutu. Bakın şurası kısa yolda A tuşuymuş. Buraya tıkladığınızda yan tarafa, sağ tarafımıza bir Appearance menüsü açılacak. Bu menüde ister renk, ister parçanın modeli yani türü değiştirebilirsiniz. Taş yapabilirsiniz, ahşap yapabilirsiniz, plastik, cam, işte metal, bronz, alüminyum, yani Fusion bu konuda çok zengin. İstediğiniz herhangi bir malzemeyi seçip oradaki oluşturduğunuz logoyu o logoya o görünümü verme, verme imkanına sahipsiniz.
Appearance menüsüne tıkladık. Bakın yan tarafımızda bir menü açıldı. Burada bakın birçok seçeneğiniz var, dosyanız var. Buradan kullanabileceğiniz birçok şey var. Ben Paint'i seçmek istiyorum. Paint'i seçtiğinizde şurada birçok bakın Glossy e, kütüphanesinin altında birçok renk var. Buradaki istediğiniz herhangi bir renki tutup çizmiş olduğunuz projenizin üstüne getirdiğinizde, bakın mesela M harfinin üstüne getirdim ve bıraktığınızda bakın şu M harfi buradan seçtiğiniz mavi renge dönüştü. Diğer tarafları mesela kepi siyah yapalım. Şuraya getirdim, bıraktım. Bu da siyah oldu bakın. Alt kısmını da yine siyah yapalım. Bakın şöyle. Sonrasında A harfini de istiyorsanız şöyle bir yellow yapalım. Şöyle. A harfinde bir yellow yaptık. Aslında lambayı yellow yapsaydık keşke. Neyse burayı da kırmızı yapalım mesela, lambayı da tuttum. Şöyle çektiğimde bakın ampulümüz de kırmızı oldu. Şu kısımlara istediğiniz gibi ayrıntı girebilirsiniz. Buraları yeşil yapalım mesela. Şu, şu şekilde istediğiniz renklendirme çalışmasını yapabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde. Bakın şöyle gördüğünüz gibi renklendirme çok basit. Veya dediğim gibi işte atıyorum glass seçebilirsiniz, metal seçebilirsiniz buradan. Sonra bakın aşağıda yine stone ve wood seçenekleriniz var. Plastik seçenekleriniz var. Buradan istediğiniz malzemeyi kullanarak çok rahat bir şekilde kendinize, yani yaptığınız modeli renklendirip daha böyle e, canlandırma haline gelebilirsiniz. İleriki derslerde aynı zamanda renderlama da yapacağız. Renderladığınız e, zaman yaptığınız projeler daha göze görünür hale gelecektir. Şimdilik e, bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda yeni bir projeyle görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.